Kadın.
Okumuyorum okumuyorum. Chatim ya bu ne? iki yüz on, iki yüz on altı kaldık kapı numarası yemin ediyorum ya.
Kapşonu bir çıkarsana, kapşonu bir çıkarsana. Kapşonu bir çık- İsrail destekçisi kadın. Savaşta İsrail'i destekleyen kadın. O kadar masum sivil öldü. Çocuk öldü.
Evet.
Sen hala Coca-Cola mı içiyorsun?
Ay şey n- neden ki?
Lan ben hamburger yemiyorum lan üç haftadır savaş var diye.
E kendin yap ye.
Hamburger yemiyorum.
Kendin yap ye.
McDonald's'a gitmiyorum.
Tamam kendin yap ye. Ekmek al.
Kola içmiyorum. Niye yapmıyorum bunları?
Köfte al.
Bunları niye yapmıyorum kardeşim?
Tamam. Bir... Can.
Savaşta ben Filistin'i destekliyorum çünkü. Ben Müslüman bir adamım kardeşim. Ben milliyetçi bir adamım.
Aa arkadaşlarım üstüme gelmeyin.
Coca-Cola içen vatan haini kadın.
<gasps> Hiç hoş değil.
Niye Coca-Cola içiyorsun kardeşim?
Hiç hoş değil.
Ben gazoz içiyorum. Uludağ gazoz.
Nasıl bağırıyor? Nasıl bağırıyor?
Çok hassas bir noktam benim. Hassas bir noktam, çok sinirlendim.
Chatimi yenebilir miyiz? Arkadaşlarım yenmemiz lazım Can'ı. Can sen süt mü içiyorsun?
Evet evet şu an.
Vitamin vitamin boyuna posuna gitsin.
Aslında süt değil ya. Pembe suyu diye geçiyor şu an. Yani şeyin üstüne öyle yazıyor kutunun. Pembe su. Doğal pembe su.
Anladım anladım.
Yani güzel bir içeceğe benziyor ama. Öner.